Bir kapının önünde durduğunuzu hayal edin. Ancak bu sıradan bir kapı değil, derinlerde özlemini çektiğiniz bir şeye açılan giriş. Bu, finansal istikrar, iç huzuru ya da uzun zamandır saklı tuttuğunuz bir hayalin gerçekleşmesi olabilir. Şimdi, bu kapıyı kilitli olarak hayal edin. Anahtar sizin elinizde ama onu kullanmakta tereddüt ediyorsunuz. Hayatta kaç kez, sadece ilk adımı nasıl atacağımızı bilmediğimiz için ulaşılamaz gibi görünen fırsatlarla karşı karşıya kaldık. Bugün, bolluk ve başarıyla ilişkinizi değiştirme gücüne sahip, hem basit hem de etkili bir yöntem paylaşmak istiyorum. Ancak önce, bakış açınızı değiştirebilecek bir hikaye anlatmama izin verin. Bir zamanlar, hayatın zorluklarıyla mücadele eden bir adam vardı. Sürekli bir şeylerin eksik olduğunu hissediyor, ne kadar çok çalışsa da refah sanki ondan kaçıyordu. Bir gün, karşısına biri çıktı ve ona dedi ki, "İyi aradığın şey uzağında değil, o kapının hemen önünde ama onu hazırlamak sana bağlı." Bu sözler adamı derinden etkiledi. Kapıyı hazırlamak e ne anlama geliyordu? Bunu öğrenmeye karar verdi ve işte o anda yolculuğu başladı. Tıpkı bu adam gibi, siz de sembolik bir eylemin hem fiziksel hem de ruhsal anlamda kapılar açabileceğini keşfetmek üzeresiniz. Gelin, birlikte bu fikri inceleyelim. Adamın yolculuğu, ilk bakışta basit görünen bir şeyle başladı. Evinin kapısının çevresini temizlemek ve düzenlemek. O gizemli bilge, ona geçişi engelleyebilecek her şeyi kaldırmasını öğütlemişti. Bolluğun yolunda olmayan her şeyi yok et, e demişti. Başta, adam bu fikre şüpheyle yaklaştı. Sonuçta, bir kapının onun refah eksikliğiyle ne ilgisi olabilirdi ki? Ancak temizliğe başladığında, başarısızlıklarına dair anıları çağrıştıran eşyalar, duyup inandığı olumsuz sözler ve hatta içinde biriktirdiği kırgınlıklarla karşılaştı. Her kaldırdığı eşya, görünmez bir yükün hafiflemesi gibiydi. Ancak bu iş yalnızca dışarıyla sınırlı değildi. Kalbinin de bir düzene ihtiyacı vardı. İnançlarının, geçmişe onu zincirleyen bağlar gibi olduğunu fark etti. Görevine devam ederken, yol üzerinde başka insanlarla karşılaştı. Bir komşusu, "E bu kapıyı ne kadar temizlersen temizle, dünya değişmeyecek, e diyerek yorumda bulundu. Bu sözler, adamın içini şüpheyle doldurdu. Acaba zamanımı boşa mı harcıyorum, iyi diye düşündü. Ancak başka bir arkadaşı, hikayesini dinlediğinde ona cesaret verdi. E gerçek dönüşüm, içinden başlar. Bu kapı, kalbindekilerin bir yansıması. Bu sözler, ruhunda bir kıvılcım yaktı. Kapının, yalnızca fiziksel bir geçişi değil, aynı zamanda yeni bir şeyleri kabul etmeye hazır olma halini simgelediğini fark etti. Bu basit gibi görünen karşılaşmalar, ona dışarıdaki direncin çoğu zaman taşıdığımız içsel çatışmaların bir yansıması olduğunu anlamasında yardımcı oldu. İçinde ezici şüphelerle yüzleşiyordu. Ya bu işe yaramazsa, ya aynı döngüye sıkışıp kalırsam, bu düşünceler onu rahatsız ediyordu. Ancak bir yandan da, bunların yeni denemelerden ve olası başarısızlıklardan korunmak için kendi korkuları olduğunu fark etti. Tam o sırada bir yerde duyduğu şu sözler aklına geldi. İman bir anahtar gibidir, güven ise onu çevirmek. Bu düşünceyle korkuyu güvenle değiştirmeye başladı. Kendine sürekli şunu tekrarlıyordu. E sonuç hemen olmasa bile her çaba beni daha büyük bir şeye yaklaştırıyor. İşte o an, mücadelesinin dış dünyayla değil, kendi içinde taşıdığı sınırlamalarla olduğunu anladı. Onu en çok etkileyen hikayelerden biri, topluluğundaki bir kadına aitti. Kadın da benzer bir süreç başlatmıştı, ancak odak noktası affetmekti. Hiç fark etmemiştim ama bolluk eksikliğim affetmediğim yüklerin ağırlığıyla bağlantılıymış, e demişti kadın. Bu hikayeden ilham alarak, kime karşı bir bağışlamaya ihtiyacı olduğunu düşünmeye başladı. Buna kendisi de dahildi. Affetmenin, özellikle de kendini affetmenin, hayatında yepyeni bir alan açtığını fark etti. Öfkeyi ve kırgınlıkları serbest bıraktığında, yeni şeylerin hayatına girmesi için yer açılmış oldu. Ve böylece, adım adım, kapıyı açmanın gerçek anahtarının sihirli bir yöntem değil, değişime açık bir kalp olduğunu öğrenmiş oldu. Dönüşüm anı, sıradan bir günde, adamın büyük bir özenle temizleyip düzenlediği kapıya bakarken geldi. İçinde bir şey değişti. Bu eylemin sadece sembolik bir hareket olmadığını, aslında daha büyük bir şeye yer açmak için alan hazırladığını fark etti. Anladı ki korku ve şüpheye kapıldığı sürece, zihni ve kalbi, kapının etrafındaki düzensizlik gibi karmakarışıktı. Dışarıyı temizlemek, kendi koyduğu içsel engelleri görmesini sağlamıştı. O anda, bolluğun, hangi formda olursa olsun, büyüyebilmesi için verimli bir zemine ihtiyaç duyduğunu ve bu zeminin kendi kalbi olduğunu kavradı. O sırada çok önemli bir karar verdi. Kapıyı açmak. Ancak bu sadece fiziksel bir hareket değildi. Aynı zamanda bir iman eylemiydi. Titreyen elleriyle kapının kolunu çevirdi ve bunu yaptığı anda bir rahatlama ve yenilenme dalgası hissetti. Kapının yalnızca dış dünyaya değil, aynı zamanda uzun süredir kabul etmeyi reddettiği nimetlere de bir engel olduğunu fark etti. Kapıyı açtığında, hayatında görünmez bir şeyin kilidi çözülmüş gibi hissetti. Diğer tarafta hemen zenginlik ya da maddi başarı bulmadı. Ancak daha önce hiç deneyimlemediği bir huzur hissetti. Gerçek kapıyı açma eyleminin, ruhunun şükran, cesaret ve umutla dolmasına izin vermek olduğunu anladı. Bu güçlü farkındalık, adamın hayata bakış açısını kökten değiştirdi. Bolluğun, aşırı çaba veya endişeyle elde edilecek bir şey olmadığını, aksine kalp iman ve amaçla uyum içinde olduğunda doğal olarak akan bir durum olduğunu fark etti. Karşılaştığı zorlukların boşa gitmediğini anladı. Çünkü bu zorluklar ona, kapının aslında bir içsel dönüşüm sembolü olduğunu görmeyi öğretti. Başkalarına bu basit ama derin anlamlı eylemi öğreterek, başkalarının da hayatlarında dönüşüm yaşamalarına yardımcı olmaya başladı. O an, en büyük armağanın kapıdan giren şey değil, o kapıyı hazırlayıp açarken kendisinin kim olduğuna dönüştüğünü anlamasıydı. Bu hikaye bize, Çoğu zaman ulaşmak istediğimiz şeye o kadar odaklanıyoruz ki, hayatımızı nimetlere bağlayan e kapının e durumunu gözden geçirmeyi unuttuğumuzu hatırlatıyor. Kapı, kalbimize neyi kabul edip neyi reddettiğimizi simgeler. İnançlar, tutumlar ve hatta duygular. Kapıyı hazırlamak, korkuları temizlemek, imana yer açmak ve bolluğun, huzurun ve amacın yeşerebileceği bir ortam yaratmak anlamına gelir. Kahramanımız, cevabını anında maddi zenginliklerde bulmadı. Ancak yaşamına ve fırsatlara bakışını değiştiren içsel bir dönüşüm yaşadı. Aynı şekilde, gerçek bolluk dışarıdan başlamaz, içeriden başlar, özümüzle uyum içinde olmaya karar verdiğimizde. Şimdi, kendi hayatınızın kapısını hayal edin. Onun çevresi nasıl görünüyor? Yeni şeylere yer açmak için neyi düzenlemeniz, temizlemeniz veya serbest bırakmanız gerekiyor? Bu düşünce yalnızca sembolik değil, aynı zamanda pratiktir. Kalbinizi ve zihninizi gereksiz yüklerden arındırmaya karar verdiğinizde, yeni fırsatlar, fikirler ve nimetlerin doğal olarak akmasına olanak sağlarsınız. Buradaki davet basit ama dönüştürücüdür. Bir adım atın, kapınızı açın ve en iyisini almaya hazır olun. Çünkü sonunda, değişim dış dünyada değil, iç dünyanızda cesaretle yaptığınız bu uyumla gerçekleşir. Bolluk, her haliyle gelir ve yolculuğunuzu tamamen dönüştürür. Şimdi sıra sizde. Hayatınızın kapısı ne durumda? Bolluğun ve dönüşümün hayatınıza girebilmesi için hangi değişiklikleri yapabilirsiniz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ya da hikayenizi anlatın. Deneyiminiz bu yolculukta başka insanlara ilham olabilir. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, videoyu beğenmeyi, bu mesajı duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı ve benzer ilham verici içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz, bu umut ve yenilenme mesajını daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı oluyor.